Massaka olayını çok bunu merak ediyorum bu arada. Massaka gaymiş abi. E tamam sana ne oğlum gayse. Ben onaylamadım bu arada öyle bir şey olduğunu reis. Ben mi demiyorum, arkadaş öyle söylüyor. Burada bilmiyorum. Aleykümselam. Koray Bora altıncı ayını yenilemiş. Eyvallah kardeşim. Ben bir öyle bir şey demedim. Kendi kendine konuştu o.
Selamünaleyküm beyler.
Vay reis. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam bro.
Ne haber? Nasıl gidiyor?
İyi bro, sen?
İyi çok şükür. E, ne yaptınız beyler?
Geceden beri hazır bekliyoruz bu da mı?
Nasıl yani? Aramadı mı daha?
Hala aramadı.
Tamam bir sonra bir yoklayalım şunları bakalım neymiş ya durum. Sen bir şeyi hasırı ara bir kapattır dükkanı.
Kapattıralım mı?
Bir yemek yemeye gidelim ya.
Vay dükkanı kapattır, bir yemek yemeye gidelim. Gangsta man.
Adana yoğurtlu.
Adana yoğurtlu.
Ya nasıl geliyoruz öyle? Sokakta polis geziyor. Hı.
Her yerde yemek çıkıyor karşımıza oğlum. Bende mi bir problem var ya?
Buna sos alabilir miyim? Biz buranın işçisiyiz ya.
Abi sen kapıyı kilitle.
Tabii ki.
<laughs>
Sonra şeye gitmemiz gerek. Q, Q Station oraya. Onu bir halledelim. Orada zaten birkaç konular var bugün. Onları da mutlaka ele almamız gerek. Birkaç dosyalar, dosyalar. Bir şeyler varmış ya, komik, biraz eğleniriz yani. Güzel şeyler gelecek bugün. Hadi kalkalım o zaman.
Araba da güzel ha.
Ne, arabayı almaya gidelim o zaman. Dün vermiştim, sabah alın dedi.
Biraz R P gibi geldi. Bana da biraz R P yapıyor gibi Massaka abi. <laughs> Oy.
Joe Yangil'i alırız. Ondan sonra spor salonuna gideriz.
Çekimler güzel ha.
Ja. Was war bro? Willkommen in Berlin, Digga. Shit, Alter, das wollte ich gar nicht sagen, Alter. Aber ich darf das als Kanake nicht.
Arkadaşlar biraz spor yapalım, stres atalım. Biraz boks yapalım.
Little lady was punching that little ass dog right there, man. You don't punch no animals, man. We don't do that around here, man. Show some love. Show some compassion.
Sena beşinci ayındaymış, hoş geldin. Merak ettim videoyu, şu an bir anlamadım da.
Göstereyim size. Burada çalışıyorlar. Klipler de hazırlanıyor burada.
Aa bura şey ofisleri mi?
Ee, canlı yayın konseri de burada hazırlayacaklar hepsini.
Also es geht darum, dass wir halt Nachrichten bekommen, warum wir mit jemandem wie six nine zusammenarbeiten, obwohl es offenkundig ist, dass er quasi Leute hinhängt. Wenn man jemanden verurteilt, dann sollte man selber keinen Dreck am Stecken haben. So. Und der six nine quasi, wir haben hier die Touren aufgebaut, der Murat hat einen Song mit, mit ihm, wir haben einen Song zusammen
Six nine de bildiğim Bloods'a şey yapmış. Çocuk yani. Keleş mermisi Murat üçüncü ayındaymış. Eyvallah kardeşim.
gemacht.
Scheiße nein.
So, es kommt jetzt auch was und ähm, es ist halt einfach wichtig, dass die Leute wissen, dass, dass es fair bleiben muss, weil es auch Rapper gibt, die jetzt quasi mit dem Finger zeigen, aber die selbst dann quasi in der Position sind, dass die Leute verraten haben quasi. Und ähm, wir haben da auch Informationen bekommen dazu.
Six nine mi haklı, Bloods mı haklı? Biz ne yapalım kardeş, izleyek işte.
Natürlich ist es eher
Yan sistem polislerle beraber çalışıp
Valla Massaka Reis video beni sarmadı niyeyse ya.
ajanlık yapan, öbürlerle beraber takılıp
Biraz sarmadı gibi ya.